bir Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı'nı kutlayan Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanı Ebru Uzun şunları söyledi. Özellikle bir Mayıs'larda hep bilinen ve sürdürülen bir saptamadır. Emeğin en yüce değer olduğu ve bir ağızdan alanlarda emek en yüce değerdir diyerek var gücümüze seslenişlerimiz. Oysa elde edilen kazanımların bir bir geri alınması, emeğin gücünün toplum içerisinde sürekli dışlanılması, zaman zaman itibarsızlaştırılması yaşadığımız sürecin içerisinde yadsınılmayan gerçeklerimizdir. Yaşadığımız bu şehirde emekten ve üretimden yana taleplerin bizzat ülkeyi yöneten en tepedeki isimler tarafından şehir meydanında red edilmesi, maden emekçilerinin azarlanması, adeta demokratik ve ekonomik bir realiteyi tanımlamak gibi sunulması hep yürekleri incitmiştir. Günümüzde yeni ve kritik bir seçime giderken emekçilerimize sözüm ona koruyan, değer veren, ulusal ekonomiye ve üretimi benimseyen vaat ve yaklaşımlar emekçiler nezdinde ihtiyaçla karşılanmakta, inandırıcılığı da toptan yitirmektedir. Emekten yana emekçinin mücadelesine katkı verme, onu özünden benimseme davranışları AK Parti'nin yaptığı gibi seçimden seçime hatırlanacak bir olgu değildir. Bundan öncesinde olduğu gibi Cumhuriyet Halk Partisi tüm örgütleri, tüm üyeleriyle birlikte emekçinin dostu olmaya, emekten yana olmaya bütün gücüyle mücadelesine devam edecektir. Başta maden işçilerimiz olmak üzere tüm emekçi kardeşlerimizin dayanışma günlerini tüm coşkumuzla kutluyor, sömürüye karşı alın teri ve emeğin yanında olduğumuzu bir kez daha buradan haykırıyoruz. Yaşasın bir Mayıs, yaşasın emekçi dayanışmamız.